Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoyu kapatırken bir video daha soru çözelim demiştim ama bu konuyu e, bir video önce almaya karar verdim. Faktöriyel işleyeceğim bu videoda. Sonraki videoda soru çözümü yaparız. Başlayalım. Faktöriyel. Arkadaşlar faktöriyel aslında kısa bir gösterim. Ee, en doğal sayı olmak üzere birden n'e kadar olan ardışık sayıların çarpımına n faktöriyel denir ve n ünlem gördüğünüz şey faktöriyel de okunuyor. N faktöriyel şeklinde gösterilir dedik. Şimdi burada e, olan şu aslında. Mesela şöyle bir beş faktöriyele odaklanalım ilk önce. beş faktöriyel dediğimde beşten bire kadar olan doğal sayıları arkadaşlar çarpıyoruz. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Yani siz e, işte altı faktöriyel mi gördünüz bir yerde? Bu aslında şunun kısaltması. altıdan bire kadar olan sayıları çarpmak demek. yedi yüz yirmi. altı faktöriyel yedi yüz yirmi olmuş oluyor. bir faktöriyel o zaman zaten bire kadar bir. iki faktöriyel iki çarpı birden dolayı iki. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir altı. dört faktöriyel yirmi dört. beş faktöriyel de yüz yirmi olmuş oluyor. Burada altı faktöriyel de yedi yüz yirmi. yedi faktöriyel ve sonrası arkadaşlar çok e, hesaplamıyoruz onu. Yani değerini hesaplamıyoruz. E, bazen bir soru çözüyoruz. E, on faktöriyel çıkacak mesela. on faktöriyel hesabı gerek yok. Şıklarda sana on faktöriyelli bir şık e, karşına çıkacaktır. Bir de ben burada sizin şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. sıfır faktöriyelde bir arkadaşlar. Nasıl oluyor? Bu bir kabul arkadaşlar. Bu bir kabul. Bunun permütasyon ve kombinasyon anlatırken onun formülünde tekrar değinelim. Orada işe yarar bir kısmı var. Bu bir tanım. E, sıfır faktöriyel bir olarak tanımlıyoruz. E, bu bir kabul. Devamında gelen ama her sayı ardışık olarak bire kadar çarpanlarına iniyor ve çarpılıyor. bire kadar inip çarpılıyor. N faktöriyel dendiğin zaman ne olmuş oluyor o zaman? N, n'in bir düşün, n eksi bir, bir daha düşün, n eksi iki olarak düşünürsek üç, iki, bir diye kapanasıya kadar çarpıyoruz n faktöriyeli. Burada e, önemli ve güzel bir detay var. on faktöriyel örneğin. on faktöriyeli açacaksınız. on çarpı dokuz çarpı. Size bu kadar yeter. Yani dokuz, dokuza kadar yeterli bana dedin. on çarpı dokuz faktöriyel dedin. Yeterli. Hocam yeterli ne demek yani? Ne, hiç yani on faktöriyel de niye yani açılsın ve bir yerde yeterli densin? Şimdi bunlar faktöriyel, cebirsel değil. Üzerinde dört işlem yapılamıyor. Yani şöyle bir şey yok. Hemen şurada da zaten açık halleri varken tam şimdi söyleyelim. üç faktöriyel, iki faktöriyel daha arkadaşlar beş faktöriyel yapmıyor. Öyle bir şey yok yani. Bak hatta üç faktöriyel kaç? altı değil mi? iki faktöriyel de iki görüyorsunuz. altı iki daha sekiz yapar. Halbuki beş faktöriyel yüz yirmi. Yani alakaları yok değil mi?
Bunlar toplanamaz, çıkarılamaz, çarpılamaz, bölünemez. Yani üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel eşittir üç kere iki altı faktöriyeldir filan durumu yok. Ama toplama işlemi soramaz mı? Sorabilir. Mesela dedi ki on faktöriyel artı dokuz faktöriyel dedi. Hani dedim ya gerekli dokuz faktöriyel kadar açmak. Ne zaman gerekir? Bak şimdi. Şimdi faktöriyellerden açılabildiğini biliyorsunuz. on çarpı dokuz çarpı diye iniyor değil mi? Hangi arkadaş büyükse küçüğün yanından geçiyor oluyor ya. O yüzden büyüğü açıyorsun. on faktöriyeli açıyorum. Kime kadar açacağım? dokuza kadar. on çarpı dokuz diyeceğim. Dedim durayım ya. Niye durayım? Yanındaki de dokuz faktöriyel ve ortak çarpan parantezine alınabilir. Yani on tane dokuz faktöriyel bir tane daha on bir tane yapar. Ya da dokuz faktöriyel parantezinde on artı bu da bir var değil mi başında? Bak on bir çarpı dokuz faktöriyel diye toplamış oldum. Mesela on faktöriyel eksi sekiz faktöriyel. Mesela ne yapacağım? onu açıyorum. on, dokuz, sekiz. Yeter. Eksi sekiz. doksan değil mi bu? sekiz faktöriyel parantezinde doksan eksi birden seksen dokuz çarpı sekiz faktöriyel dersin. Yani işimize gelen yere kadar açıyoruz. Yeterli bu dediniz. Ünlemi koydunuz. Çünkü zaten bu ünlem ne demek mesela burada? sekiz, yedi, altı, beş, dört, bir, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir kısmını sekiz faktöriyel eşit on faktöriyel içerisinde sekiz faktöriyel çarpan olarak var değil mi? Orada durup ünlem işareti koyuyoruz. Yani faktör işareti koyuyoruz ve eşitini yazmış oluyoruz. Biz, biz bunu niye yapıyoruz? Biz bunu dört işlem için yapıyoruz. Soru çözmeye başlayalım. yedi faktöriyel artı altı faktöriyel. Şimdi yedi altıdan geçecek değil mi? O yüzden yediyi açıyorum. yedi çarpı altı faktöriyel artı altı faktöriyel bölü altı var beş var. altıyı açalım. altı çarpı beş faktöriyel eksi beş faktöriyel. Bak yedi tane altı. Bir tane daha sekiz tane altı faktöriyel. Ortak çarpan parantezi alıp zaten görebilirsin. altı tane beş faktöriyelden bir tanesini düştüm. beş tane beş faktöriyelim oldu. Bak altı beş. altıyı açalım mı? sekiz var yanında zaten. altıyı açtım. beşte durdum. Bölü beş çarpı beş faktöriyel. Hepsi çarpım mı? Çarpım. O zaman sadeleştirme mümkünse sadeleştireceğim. Bak beş faktöriyel beş faktöriyel gitti. Yukarısı sekiz kere altı kırk sekiz. Aşağıda beş var. Bu sorunun cevabı kırk sekiz bölü beş. on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. Hemen onu on çarpı dokuz çarpı sekiz dedim, durdum. Payda da sekiz vardı zaten, gittiler. on çarpı dokuzdan doksan geldi. Yanındaki de yetmiş iki faktöriyel. yetmiş iki çarpı yetmiş bir dedim. Yeter. Çünkü paydası da yetmiş bir. Gittiler. Bu da nedir? yetmiş iki. doksan eksi yetmiş iki on sekiz. Hepsi zaten çarpım ama böyle onla altı falan sadeleştiremiyorum. Bunu zaten artık bu konuları aştık. onu düşüreceğim. Kaça kadar az, azaltayım? yediye kadar mı? Yani çarpım durumundalar. Sadeleşme olmaz ki. Ben kimle sadeleştirebiliyorsam ona odaklanacağım. Payla payda arasına odaklanacağım. E, onu altıya kadar da açmam. Niye? on ile dokuz birbirine yakın. Onları beraber halledelim. on çarpı dokuz faktöriyel diyelim. Bak yedi ile de altı yakın değil mi? yedi çarpı altı faktöriyel diyelim. Paydadaki dokuz faktöriyel çarpı altı faktöriyel yukarıda zaten oluştu. Ne kaldı? on çarpı yediden yetmiş. sekiz faktöriyel eksi yedi faktöriyel artı altı faktöriyel. sekiz, yedi, altı, altıya göre açalım. sekiz, yedi, altı dedik durduk. Eksi yedi çarpı altı dedik. Artı altı dedik. Eşittir x çarpı beş faktöriyel. Şimdi burada altı faktöriyel ortak parantezini alalım isterseniz. sekiz kere yedi elli altı eksi yedi artı bir. X çarpı beş faktöriyel. sekiz, elli altıdan yedi çıkarttım. kırk dokuz, bir ekledim. elli çarpı altı faktöriyel. X çarpı beş faktöriyel. Bu altı sayısı da arkadaşlar şey olmaz mı? altı çarpı beş faktöriyel. Niye açtım? Eşitliğin sağ tarafında da beş faktöriyel var ve bunlar sadeleşebilir. elli çarpı altıdan üç yüz geldi. Kesirli bir ifade var. Eğer elinizde kesirler var ve sizden toplama ya da çıkarma isteniyorsa paydaları eşitlemeniz gerekiyor. N eksi iki faktöriyel, n eksi bir faktöriyel, n faktöriyel. Bunlar eşitlenebilir mi? Biraz n üzerine düşünelim mi sağ tarafta? N faktöriyel biliyorsunuz n, n eksi bir diye düşürülerek açılabilir. N eksi iki. Dedim ki burada ben durmak istiyorsam da buraya e, faktöriyel işaretini koydum. Ben payda eşitlemek istiyorsam arkadaşlar n eksi iki, n eksi bir, n. Hangisi en küçük? N eksi iki. Yani bu e, n açılırken bunların yanından geçecek ya. N eksi ikiyi desteklersem n'e dönüşebilir. Nasıl desteklemekten bahsediyorum? Hemen şunu aşağıya alalım bir daha. Diyorum ki sana n çarpı n eksi bir, sana da n çarpanı verirsem hepiniz ne olursunuz? Mesela bu ne olur? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel. Yani n faktöriyel olur. Pay kısmında çarpıyorum. N çarpı n eksi bir bölü, artık bunu n faktöriyel yazabilirim. Artı, bak bunu da n çarpı n eksi bir faktöriyel diyorum. O da bak n faktöriyel açarken şurada durursam ne olur? N çarpı n eksi bir faktöriyel n faktöriyelin eşiti. O zaman n çarpı n eksi bir faktöriyel payda yine n faktöriyel olmuş olacak mı? Evet. Pay ne oldu? Sadece n. Artı bir bölü n faktöriyel eşittir on yedi bölü yirmi dört.
Pay kısmını toplayabilirim. Dağıtarak başlayayım. N kare eksi n artı n artı bir bölü n faktöriyel on yedi bölü yirmi dört geldi. Şöyle gitti. Bakınız. N kare artı bir bölü n faktöriyel. Şimdi zaten n faktöriyel o kadar çok kendine eli veriyor ki n faktöriyel bak yirmi dört oluyor mu? Evet. N yerine dört koyduğumda dört faktöriyel yirmi dört. Peki payı da sağlıyor mu? dördün karesi on altı, bir daha on yedi. O zaman n eşittir. N eşittir dörttür diyebilirim. N faktöriyel artı n eksi bir faktöriyel. Şimdi hemen pay kısmında baktım. N eksi bir küçük olan. O zaman n'i açmalıyım. Büyük olan açılır. N çarpı n eksi bir faktöriyel artı n eksi bir faktöriyel dedim. N eksi bir faktöriyel ortak parantezinde buradan n geldi. Artı buradan da bir geldi. Yani ne olmuş oldu pay kısmı? N artı bir çarpı n eksi bir faktöriyel oldu. Payda da ne var? N kare eksi bir var. Hemen bir hatırlatma. iki kare farkı diyelim. iki kare farkı. A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B olarak yazılabilir. Yani x kare eksi mesela dokuz y kare. X kare x'in karesi, dokuz y kare üç y'nin karesi değil mi? Hemen kareleri görme. Farkını al, toplamını al, çarp. Yani x eksi üç y çarpı x artı üç y. Peki o zaman burada n kare eksi bir. N, n'in karesi n kare eksi bir. Bir de kendisinin karesi değil mi? Yani birin karesi. Kareleri görme n eksi bir n artı bir diyebiliriz. Hemen paydaya geldim. N eksi bir çarpı n artı biri yazdım. N artı birler gitti. Ne oldu? N eksi bir faktöriyel bölü n eksi birin yüz yirmiye eşit olduğunu gördüm. N eksi bir faktöriyel bölü n eksi bir yüz yirmi. Arkadaşlar hala sadeleştirme var aslında ama böyle mi direkt? Hayır. N eksi bir faktöriyeli açarsanız nasıl açacağız? N eksi birin bir düşüğü kaç? N eksi iki. Orada duracağım. Neden? Bak n eksi bir sadece ortala, ortaya n eksi bir çarpımını çıkartmak istiyorum. Çünkü paydada da n eksi bir var. Sadeleştirmek istiyorum. N eksi bir çarpı n eksi iki dedim. Bana fazlası gerekmiyor. Durdum. Paydada da n eksi bir vardı. Gittiler. Güzel yazayım. Gittiler. Ne oldu? Burada ne yazıyor oldu? N eksi iki faktöriyelmiş. Burası n eksi iki faktöriyelmiş. E yüz yirmi, yüz yirmi bir şeyin faktöriyeli mi? beş faktöriyel. beş faktöriyel. Demek ki n eksi iki beş mi olmalı? O halde n yedidir arkadaşlar.
Şimdi faktöriyeli işlemsel anlamda bahsettik, yani ne olduğunu. Şimdi gelelim kendi konumuza biraz biraz dönelim. altı kişiyi yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir sorusunu nasıl çözeceğim? Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyi buraya dizeceğim. altısı da şöyle dağınık durumda duruyor. Dedim ki altısından birini seçeceğim değil mi? altısından birini seçtim. Tamam, bunu seçmiş oldum. Kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı. beş kişiden birini seçtim. İşte dört kişiden, üç kişiden, iki kişiden ve son kalan da buraya geldi. Bunları çarpımını artık hesaplamayıp altı faktöriyel cevabını da verebilirim arkadaşlar. beş farklı mektubun her biri birbirinden farklı beş posta kutusuna girecek. Şimdi hepsi birbirinden farklı beş posta kutusuna girecek. Şöyle posta kutusu olsun bunlar. Ya da mektup olsun bunlar. beş tane mektup var burada. Mektuplar. beş de posta kutusu. Onlar da şöyle olsun. Şimdi bu mektubun tercih edebileceği kaç posta kutusu var? beş değil mi? Bu mektup, bu mektup beş farklı posta kutusuna gidebilir. Söz gelimi buna gitti. Ne diyordu? Birbirinden farklı beş posta kutusu. Yani her biri de farklı posta kutusuna girecek. Bu mektup artık içeride. Buradaki bu mektup artık bu haricindekine gidecek. Yani dört posta kutusuna. Buna gitmiş olsun. O zaman bunun için üç tane kaldı. Buna gitmiş olsun. Bunun için iki tane kaldı. Buna gitmiş olsun ve bu artık son kalana gitmek zorunda. Tek tercih var. Yine bunu hesaplamak yerine artık beş faktöriyel diyebilirim arkadaşlar. X kişi x artı iki sandalyeye altı faktöriyel bölü iki faktöriyel şekilde oturabildiğine göre. Öncelikle biz burada soruyu daha iyi anlamak için x yerine bir sayı sağlayalım. Mesela x işte beş olsun mesela. beş olsun. beş kişi yedi sandalye. Şimdi böyle yedi sandalye koydum. beş kişi geldi. beş kişiden ilki kaç farklı sandalye oturabilir? yedi. Değil mi? yedi sandalye birine oturdu. Söz gelimi buna oturdu. Sıradaki kişi için artık altı sandalye var. Sonra beş sandalye var. Şöyle altı sandalye var. beş sandalye var. dört sandalye, üç sandalye. Bak beş kişiydiniz değil mi? Birinci kişi yedi sandalyeden birini tercih etti. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve son kişi de üç sandalyeden birini tercih etti. Yani kişi sayısı kadar sandalyeden düştüm diyebilir miyim? Mesela x eşittir on olsa ne olur? on kişi on iki sandalye. Bak on kişi on iki sandalye. Birincisi için on iki sandalye var. İkincisi on bir sandalye var derken onuncu kişi için bir şey yazacağım buraya. Ha, o zaman şu altı faktöriyel bölü iki faktöriyel üzerine biraz çalışalım mı hemen? altı faktöriyel nedir? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bölü iki faktöriyel de iki, bir. Şunları alırsam altı, beş, dört, üç.
dört kişi var arkadaşlar bak. dört kişi altı sandalye. X eşittir dört. Hemen sağlamasını yapıyorum. dört kişi, X'e dört koydum. dört kişi altı sandalyeye otursunlar. O zaman birinci kişi için altı sandalye var. İkinci kişi için artık beş sandalye kaldı. Üçüncü kişi için dört. Üçüncü, dördüncü kişi için ise üç sandalye kaldı. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç farklı şekilde oturulabilir. Tam da sorunun verdiği sonuç ve aynı sonuç. Evet, faktöriyel konusunu anlatmış olduk. Dediğim gibi faktöriyel cebirsel değil. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme faktöriyel üzerinde doğrudan yapamıyorsunuz. Ee, toplama ve çıkarmayı ortak çarpan parantezinde yapabiliyorsunuz. Sadeleştirmeyi çarpanlara ayırarak aynı çarpanı elde ederseniz sadeleştirme de aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Ama e, doğrudan bir e, dört işlem yapmak söz konusu değil. Bu bir gösterim. E, bize uzun uzun yazmamızı engelleyen, e, bize yardımcı olan bir gösterim. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi sıradaki videomuzda artık soru çözümü yapabiliriz.